Bugün çarşamba arkadaşlar, akşamüstü. Ben çok teşekkür ediyorum can dostu Mübeccel ablama mama ve konserveler için. Bugün sabah barınağa da gitmiştim. Barınakta bugün birileri vardı. O yüzden tam çekemedim. Çok hızlı besleme yaptım. Tek tek arkadaşlarımı kontrol ettim, baktım. Hepsi iyiler. Bulutumuz iyi. Ondan sonra altı yavrularımız iyi. Onları da kontrol ettim tek tek. Ondan sonra telin içine girdim. Hemen şey koydum hızlıca, mamamatiklere mama koydum. Arkadaşlarım tek tek saydım. Sularını tazeledim çok hızlı bir şekilde. Durumları iyiydi. Görevli arkadaşlarla da konuştum. Onlar da dediler sizin arkadaşlarınız iyi. Onları da besledim güzelce. Şimdi de ormandaki arkadaşları besliyorum. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Bugün çarşamba sabahı erkenden arkadaşlarımı ziyarete geldim. Tek tek saydım. Bu Cam Göz, Karamel kızımız, Beşiktaş. Çok teşekkür ediyorum ben Mübeccel ablama. Mübeccel ablama çok teşekkür ederim mama ve konserveler için. Yaşar, Prenses. Mamadan da koydum her tarafa. Mamamatikleri de doldurdum. Bu da bizim güzel kızımız böyle. Afiyet olsun bakalım. Güzelce doldurdum. Bugün çarşamba akşamüstü çok sıcak bir gün arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum ben can dostum Mübeccel ablama. Afiyet olsun zeytin, yiyin bakalım. Doyurun karnınızı güzelce. Teşekkür edersiniz Mübeccel ablanıza siz de. Gerçekten çok sıcak bir gün. Yiyin bakalım. Bugün barınağa da gittim beslemek için. Sabah çok erken. Orası da çok sıcaktı. Suların mamalarını tazeledim. Her gittiğimde öğreniyorum ki biz takip ediyoruz, biz kontrol ediyoruz, biz ilgileniyoruz, biz arkasındayız diye arkadaşlarımız hayata tutunuyorlar. Yani bizim olduğumuzu Kadir Hoca'nın canları, köpekleri, evlatları diye orada da biliniyor, iyi oluyor. Yoksa hep içimde bir korku ve kuşku var. O yüzden her çarşamba, her pazar gidiyorum. Tek tek bakıyorum. Eşim bugün rahatsızdı. O yüzden o gelemedi. Ben yalnız gittim.
Hiçbir şey bulamasam bile taksiyle gidiyorum. Ama yeter ki oraya gidip tek tek gözlerimle görüyorum. Yavruları da gördüm. Onlar da iyiydi. Afiyet bal şeker olsun size. Gel kuzum, sana da koymuştum. Sen de ye, teşekkür ederim. Teşekkür ederim ben Mübeccel ablama. Taze sular da getirdim. Bugün çarşamba akşamüstü arkadaşlar. Bu da ormanın içindeki arkadaşlarımız. Gel kızım. Gel sen de bak, şuraya da sana da koydum. Mübeccel ablanın verdiği mamadan. Alnı beyaz. Gel kuzum sen de ye. Gelin bakalım. Porsuk kız nerede? Çok sıcak bir gün. Bugün biraz erken geldik. O yüzden arkadaşlar biraz da yukarıda yatıyor. Onları da götüreceğim şimdi mama ve konserve. Çok teşekkür ediyorum ben Mübeccel ablama. Mama ve konserveler için. Yeni evine çok çabuk alıştı. Ne oldu? Oy, uyandırdın mı? Tamam, yat yat yat, kusura bakma, tamam.
Eşek. Bunu bekliyorsun değil mi? Hadi arılar gelmeden ye.
Vallahi arılar öyle bir haberdar oluyorlar ki.
Evet ya.
Bugün çarşamba, teşekkür ederim Mübeccel ablama. Bu geliyor fakat diğerinden haber yok.
Evet.
Herhalde alt katta, alt tarafta herhalde.
Anneciğim çekil şöyle atayım sana.
Ah. Hı hı.
Sen böyle buraya bir çıkamıyorsun. Şu arılar. Anam elime kondu ya. Evlat bir dur.
Afiyet olsun bakalım.
Bugün çarşamba arkadaşlar, akşamüstü. Ormanın bu iç kısmındaki arkadaşlarımın yanına da geldim. Çok teşekkür ediyorum ben Mübeccel ablama mama ve konserveler için. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakalım. Diğer arkadaşlar aşağıda. Çok sıcak bir gün yine bugün. Onlar da geliyorlar. Kuşlarımız da var. Onlara vermedim daha. Şimdi onlara da vereceğim. Afiyet olsun. Doyur karnını güzelce. Teşekkür edersin Mübeccel ablana. Bir paket mamanın tamamını döküyorum. Bugün barınakta da bir paket kullandım. Mamatiklere koydum. Afiyet olsun. Lütfen bu uzun videoları seyredin, beğenin, yorum yazın arkadaşlar. Çok önemli. Taze sularını da koydum. Afiyet olsun bakalım. Barınaktaki arkadaşlarımı da sürekli takip ediyorum. Fakat tasmalıyı bulamadım arkadaşlar. Tasmalı resmi olarak yok. Siyah o da orada. Hırçın kız orada. Yani gülen yüz orada. Fakat tasmalı yok. Tasmalıya büyük bir ihtimalle Karataş barınağına gitti. Oraya bir çok uzak bir yer orası bize. Oraya yani özel bir arkadaş bulmam lazım ama öyle bir arkadaşım da yok yani oraya kadar götürecek beni. Bilmiyorum ne olacak. Yani orada bulabilirsem onu Çankaya'daki barınağa transfer ettirebilirdim. Yukarıda bize verecekleri barınak hala da 100 metrekarelik alan ve çevresi genişletme çalışması yapılmadı, hala bitmedi. Ne olacak bilmiyorum. Hayvanlar sıkıştı piş orada burada. İnşallah toplama olmaz artık. Bunlar için çok zor bir süreç. Yani birçok barınakta çok kötü muameleler görüyoruz. Ben de o yüzden sürekli gidiyorum, sayıyorum, kontrol ediyorum, bakıyorum ve iyi niyetli onlarla iyi ilişkiler kuruyorum. Çünkü onların yaşamı bize bağlı. Biz olduğumuz sürece yaşıyorlar. Çok teşekkür ederim Mübeccel ablama da. Sularını da tazeledim. Afiyet bal şeker olsun bakalım.
Afiyet olsun bakalım. Bugün çarşamba akşamüstü. Taze su getirdim. Buradaki yalakları da değiştirmiştim. Çok güzel oldu. Gelin arkadaşlar. Faça. Siz de bu tarafa gelin. Burası kapalı bir yol. Yukarı doğru çıkmıyor. Bazen burada duruyorlar, orada veriyorum. Bugün çarşamba akşamüstü çok teşekkür ediyorum Mübeccel ablama. Mama ve konserveler için. Bu da pors kızımız. Annecik nerede arkadaşlar? Aşağıda koydum mama ve su ama annecik nerede? Anneciği görmedim bugün. Gelin yiyin bakalım. Doyurun karnınızı. Teşekkür edersiniz Mübeccel ablanıza, tamam mı? Bunlar da kuşlar, uçan arkadaşlarımız, kuşlarımız. Afiyet olsun. Onlara da verdim mamadan. Afiyet olsun. Nasıl susamışsınız? Taze buz gibi su. Afiyet olsun. İç bakalım hadi iç.